Maçlarını Muğla Menteşe Spor Salonu'nda oynayan Muğla Basketbol Kadın Takımı'nın Nova Adana Basketbol ile oynadığı karşılaşmayı seyirci koltuklarında sadece beş kişi izledi. Protokol üyelerinden de kimsenin katılmadığı karşılaşmada protokol tribünü boş kaldı. Takıma olan ilgisizlik pes dedirtti. Sezon başında takımı Menteşe'ye taşıyarak ilçeyi canlandırmak isteyen Halkbank Kadınlar Basketbol, birinci Lig temsilcimizin maddi sorunlarla da baş etmeye çalıştığı gelen haberler arasında. Baştan sona başa baş mücadeleyle geçen karşılaşmanın son anlarında beklediği oyunu ortaya koyamayan Muğla Basketbol, misafir takım Nova Adana karşısında sahadan yetmiş altmış altı mağlup ayrılarak ligin dibine demir attı. Karşılaşma sonunda basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Muğla Basketbol Kadın Takımı Başkanı Mete Çakaloğlu, bekledikleri ve söz verilen hiçbir desteği göremediklerini belirterek, “Buna rağmen ayakta kalmak için çaba sarf ediyoruz. En azından basketbol severlerimiz maçlara gelerek bizlere destek versinler. Protokol üyelerimizi de aramızda, arkamızda görmek istiyoruz. Muğla için, Muğla ismi için önemli bir çaba sarf ettiğimizi düşünüyorum" dedi.